Bir yazılımcının çantasında olmazsa olmaz şey nedir? Ülker çikolatalı gofret.
<laughs>
<laughs> Çantamız kaç gözlü ya böyle?
Orada şu an ne olduğunu hiç bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Makyaj malzemesi falan çıksa keşke. <laughs>
E, aslında üç telefonum var. Biri iOS, biri Android, bir tane de eski bir Note dört cihazım var.
Kadın olarak direkt bu kapalıyken kendime bakıyorum. Şuradan tabii size göstereyim. Şimdi yorumlar gelir, bu abla teknolojiden hiç anlamıyor. Herkese merhabalar ShiftDelete nokta net izleyenleri. Bugün yanımda Ayhan abi var. Ayhan abi aslında videolarda tek görmeye alışıksınız. Ya da bazen yanında Furkan olabiliyor. Fakat ben onu yakaladım ve dedim ki Ayhan abi sen bir yazılımcısın. Gel senin çantanı bir inceleyelim. Çünkü ilginç teknolojik cihazlar çıkacağını düşünüyorum bu çantadan. Yanılıyor muyum?
Yani çok emin değilim içinden ne çıkacağını çünkü olduğu gibi girdik videoya. Umarım kötü bir şey çıkmaz içinden.
Çıkmaz ya, ne çıkabilir ki? Yazılımcı çantası, bilgisayar çıkar, tablet çıkar diye düşünüyorum.
Evet, onlar var. Onların haricinde de belki bir şeyler çıkabilir. Çünkü bu çantayı hayatımın her yerinde kullanıyorum. Ee, yani bilgisayarları çıkarıp kampa giderken de yine bu çantayı kullanıyorum.
Kampla alakalı bir şeyler çıkarsa güzel olur.
Evet, çıkabilir.
<laughs> Peki önümüzdeki çanta Samsonite marka bir çanta.
<laughs>
Ve burada öncelikle ben bir termos görüyorum.
Evet.
Termostan başlayalım.
Başlayalım. Yani çok fazla kahve içmeyi seven bir insan değilim ama evet, Solo Türk hayranıyız.
Solo Türk. Ben de çok severim bu arada.
Genelde soğuk su içmeden duramam. Bu soğuk havalarda bile soğuk su içmeyi seviyorum. O yüzden de termosta soğuk su taşıyorum aslında yanımda.
Faranjit falan.
Aslında kronik faranjitim de var ama ona rağmen soğuk su içmeyi seviyorum. <laughs>
<laughs> Anneler bu videoyu beğenmedi.
Benim annem de beğenmemiştir muhtemelen.
<laughs> Peki çantamız kaç gözlü ya böyle? bir, iki, üç, dört.
dört, bir de şurada göz var. beş, bir de yanlar var işte. Küçük bir tripodum var. Bu böyle hem kafası oynayabiliyor hem bir selfie çubuğu tadında kenardan alıp kullanabiliyorum.
Süpermiş. Çok portatif.
Bunu bu arada Furkan'dan görmüştüm. Furkan kullanıyor bunu. Bir de dezenfektanım var burada. El dezenfektanım.
Evet.
Onun dışında artık çanta senin.
Peki açıyorum. Hazır mısın bak?
Hazırım. Aç bakalım.
Açıyorum artık. Buradan başlıyorum ben.
Orada şu an ne olduğunu hiç bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Evet. Telefon kabı çıktı bir adet.
E, bu telefonun yedek kabı. Ne olur ne olmaz diye. Bir kere
Yedek telefon kabı saklıyor çantasında. Ve daha önce hiç böyle biriyle tanışmamıştım.
bir kere kırıldı. Yani çok yüksek paralar veriyoruz. Telefon çizilmesine tahammülüm yok. O yüzden yedek kılıf taşıyorum yani.
Evet. Peki bunda ne vardır acaba?
O bir telefon standı.
Bir telefonu koyabilir misin?
Böyle. Biraz daha böyle MacBook ayağını andırıyor.
Wow! Ama çok iyi ya. Bayağı iyi. Biz bunu alalım ya. Çekimlerde kullanırız.
Bir tane daha getireyim size.
<laughs>
<laughs>
Evet. Burayı açıyorum. Bakalım. Kalemlerimiz.
Orada bir tane çakma Apple Pencil var.
Nar Aa, evet. Eye pencil.
Evet. <laughs>
<laughs> Apple, Apple Pencil'a o parayı layık görmedim mi abi?
Ee, aslında şöyle, kullandığım iPad yedinci nesil bir iPad. İkinci nesil kalemi desteklemiyor. Birinci nesil kalemi de ben beğenmiyorum. Böyle arası bir şey oldu.
iPencil.
Ama işimi görüyor yani çok fazla kalem kullanmıyorum ama kullandığım zaman işimi görüyor.
Buradan bir adet.
Evet, bilmiyorum, çeviriciler. Bunlar MacBook için hayat kurtaran.
Evet, çeviriciler. Aynen, çeviricileri de koyuyoruz. Makyaj malzemesi falan çıksa keşke <laughs> diyormuşum. O kadar çok göz var ki içinde. Şöyle tepe kamerasına göstereyim yani inanamazsınız. Ben bu çantayı hayatta taşıyamam mesela. Derinliklerde bir şey var. Kaşe. <laughs> Kaşe. Aynen bir kaşemiz çıktı. Bir basalım ya Ayhan Emre Korucu. Bunu yanında taşıyorsun ya. Telefon kabı gibi bunun da bir yedeği var mı yani?
Evet, ofiste ve evde yedekleri var.
Evet, tahmin etmiştim. Garantici biri kendisi anladığım kadarıyla. Buyurun size takdim edeyim. Ben bir şey varsa çıkarayım. Evet.
Bu bir taşınabilir modem. Şarjlı bir modem dört G. Muhtemelen birkaç tane hat bulacağız şimdi çantanın içerisinde. O hatlardan işte bazılarını denemem gerektiği zaman ya da bir internet ihtiyacım olduğunda ve birden fazla cihazı internete bağlamam gerekiyorsa bu taşınabilir modem fazlasıyla işimi görüyor. T P-Link'in bir modemi bu. Bunu kampta da kullanıyorum bu arada.
İnanılmaz ya.
Çok işe yarıyor.
Evet, çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum ben de. Hemen şuraya bir gözüm ilişiyor çünkü orada iki tane telefon var.
Ee, aslında üç telefonum var. Biri iOS, biri Android, bir tane de eski bir Note dört cihazım var. Tabii bunları ben test cihazı olarak kullanıyorum. Yani asıl kullandığım telefon on bir Pro Max. Ee, belki on ikiye geçeriz.
Ha, onu soracağım. on ikiye geçmeyi düşünüyor musun?
<laughs> Ee, düşünüyorum ama vaktim olmadı diyebilirim ya şu an. Burada bir de S on Plus'ım var. Bu da Android testlerimi yaparken kullandığım bir cihaz. Bir de eski bir cihazda test etmem gerektiğinde kullandığım Note dört var. O şu an yanımda değil. En son dün kullandım onu. O yüzden evde kaldı.
Peki üç telefon. Kaç sim kartın var?
Ee, dört tane sim kartım var. Bunların farklı farklı internetlerini de kullanıyorum. Yani bir operatörden kırk elli gigabayt almaktansa üç dört operatöre on beş yirmi gigabayt bölüştürmek biraz daha mantıklı geliyor bana.
Ya şimdi
Zaten çünkü kullanıyorum birden fazla operatör.
iyi ödemeler diyorum ve <laughs> sıradaki ürünümüze geçiyorum.
Bu harika bir S S D bu arada. İnanılmaz hızlı ve gördüğün gibi bu kadarcık aletin içerisinde bir terabaytı sıkıştırmışlar.
Evet, bir terabayt olması çok ilgi çekici.
Ben hatta bunun bir de iki terabaytlı da var. Daha fazlası var mı bilmiyorum ama gerçekten mucizevi bir alet gözüyle bakıyorum buna. Müthiş hızlı. Yani iki yüz gigabaytlık bir dosyayı beş dakikada falan bilgisayarıma kopyaladım.
Wow.
İnanılmaz hızlı. Çok memnunum. Tavsiye ederim.
Evet, almak isteyenler için aşağıya linkini bırakabiliriz bu arada. Bir adet kulaklığımız çıktı.
Evet, bu Bluetooth kulaklıklarımdan bir tanesi.
Kaç tane var?
Bilmiyorum yani aktif kullandığım iki tane var. Bir AirPods Pro kullanıyorum. O da yine çantada.
Hı hı.
Bir de bunu kullanıyorum. Bu asıl uzun süreli, e, kullanımlarda ama AirPods Pro'da telefon konuşurken falan daha çok kullanıyorum. Başka çıkacak mı bilmiyorum şu an.
Başka ben de bilmiyorum. Burada bir adet zaten şimdi operatör <laughs> kartı çıktı.
Evet. <laughs>
Evet, kanıtı, sim kartlarının kanıtı çıktı. Üçüncü göze geçiyorum. Oo, burası bayağı dolu dolu. Şuradan başlayalım.
Orası bayağı kablo yığını.
Evet, çıkarıyorum hazırsanız hepsini.
<laughs>
Bunlar <laughs> çıktı.
Ben şimdi göreceğiz zaten birden fazla monitör konusuna biraz takıntılı bir adamım.
Hı hı.
O yüzden genelde bunları da ekran çoğaltmak için kullanıyorum bu dönüştürücü. İşte bunda bir H D M I çıkışı var. Bunda bir DisplayPort çıkışı var.
Bunları genelde aktif olarak kullanıyorum. Hem Type-C hem micro U S B hem de Lightning'den birer ikişer tane var burada. Bir tane H D M I kablom var. Ne olur ne olmaz diye yine yanımda taşıdığım.
Ne olur ne olmaz diye kablo taşımak peki.
<laughs> Ya işte dediğim gibi o monitör konusunda takıntılıyım. Yani tek monitörle çalışma bana yeterli gelmiyor.
Yani
O yüzden birden fazla monitöre hep ihtiyacım oluyor.
ya aslında bunda yazılımcı olman da etkili sonuçta.
Evet evet yani kesinlikle çift, üç hatta bazen dört monitör kullandığım bile oluyor ofiste falan.
Kod yazmakta çift monitör falan daha kullanışlı oluyordur.
Mobil uygulama falan geliştirirken yanında bir de emülatör ve telefonlarla birlikte test bölümü ayrı oluyor falan.
Hı hı.
Güzel oluyor ya. Keyifli bir meslek bence.
Yani ben de bilgisayar öğretmenliği okuyorum bu arada ama yazılım dersleriyle aram hiç yok yani.
Onu videodan sonra bir konuşalım o zaman seninle.
Biz bir konuşalım bunu.
<laughs>
Özel ders falan ayarlayabiliriz belki. Evet, devam ediyoruz. Burada bir adet çantamız çıktı.
O aslında benim cüzdanım. Ben böyle e, cüzdan olarak biraz büyük bir cüzdan kullanmayı tercih ediyorum.
Açayım mı?
Açabilirsin. İçinde sadece kartlar var. Nakit kullanmıyorum ben genelde.
Evet, kartları çıkarmaya gerek var mı bilmiyorum ama kartlar bu şekilde. Evinin kartıymış da ben <laughs> ne diye baktım söylesem mi diye ev adresini vermeyelim Ayhan abinin.
Evet, site giriş kartım bu.
Evet, site giriş kartı. Burada yine kartlar var. Diğer gözümüze geçelim. Burası boş. Bir arkaya geçelim. Burada bir adet kağıt var. Çıkarmıyorum.
Sokağa çıkma iznimiz.
Ha, tamam.
Bu çantayı niye böyle büyük kullanıyor diye merak edenler olabilir belki.
Aynen ya, cüzdan.
Çünkü işte yani iki tane büyük telefon taşıyorum. Bazen üçüncüsü de yanımda oluyor.
Hmm.
Bu işte telefonu da içine koyabileyim diye. Ya da işte mesela burada bir power bank'im var böyle ince. Bununla birlikte telefonu hemen bunun içine koyuyorum ve bu şekilde taşıyorum. Yani cüzdan taşımayı sevmiyorum yani pantolonun içerisinde.
Hmm.
Zaten bana sağlıksız geliyor özellikle arka cebe koymak. O yüzden bu şekilde bir çözümüm var. Bunu mesela kampa giderken falan da kullanıyorum.
Çok kullanışlı.
Böyle belime asıyorum. Bayağı kullanışlı bir şey bu.
Hı hı. Sen onları anlatırken benim gözüme şu takıldı.
Evet, ben önce bunu göstermiştim ama bu biraz böyle ince kibar bir şey.
<laughs> Yani şöyle gösterebilirim ikisini.
<laughs>
Evet. Bu kaç? Bu on bin.
Bu on binlik, o otuz binlik.
Evet. Bu wow.
Bu bayağı kapsamlı bir powerbank ama ben onunla MacBook falan da e, yok, o bir ekran.
Şu üstündekinin tek işlevi aynı olması mı?
Şöyle bastığın zaman ne kadar kaldığını gösteriyor.
Ben yalnız bir kadın olarak <laughs> direkt bu kapalıyken kendime bakıyorum. Şuradan tabii size göstereyim. Şimdi yorumlar gelir. Bu abla teknolojiden hiç anlamıyor. O yüzde otuz beş kalmış bu arada arkadaşlar. Evet, bu bayağı iş görüyordur.
E, bu powerbank'in şöyle bir güzelliği var. dört tane U S B çıkışı var. Aynı zamanda Type-C'den şarj olabiliyor, micro U S B'den şarj olabiliyor ve Lightning'den şarj olabiliyor. Bu güzel bir özellik. Onun haricinde bunlardan yine çıkış da verebiliyor. Mesela yeni iPhone kablolarında bir ucu Type-C, bir ucu Lightning ya.
Hı hı.
Mesela Type-C'yi buraya takıp Lightning'i şarj edebiliyoruz. Aynı şekilde Type-A ile de şarj edebiliyoruz. Bayağı güzel bir cihaz. otuz üç watt maksimum çıkışı var bunun. Dolayısıyla ben bunda MacBook da şarj edebiliyorum.
Çok iyi.
O yüzden bunu yanımda taşıyorum. Bayağı kullanışlı bir cihaz ve otuz bin miliamper olduğu için kolay kolay da bitmiyor yani.
Evet.
Bayağı böyle günlerce götürüyor beni.
Çok. Peki şarj etmek ne kadar sürüyor?
Bir gecede şarj oluyor ya. Yani sabaha kadar koyduğumda şarj oluyor genelde. Ama hızlı şarjla şarj etmek lazım tabii.
Hı.
Düşük amperliler bayağı yavaş şarj ediyor.
Ve aynalı.
Evet.
<laughs> Ama gerçekten ayna işlevi de görür yani acil durumlarda.
Aynalı powerbank. Yani ben hiç ayna olarak kullanmadım. Aynaya ihtiyaç duymuyorum genelde ama.
A- aynalı ve dijital göstergeli bir powerbank. Evet.
Belki eşim izlerken o da böyle bir aydınlanma yaşayıp bunu artık ayna olarak kullanabilir.
Kesinlikle katılıyorum.
<laughs>
Kesinlikle kullanabilir bence de. Evet. Şuradan bir adet, Allah aşağıda bir şeyler gördüm de neyse sıra gelecek. Evet. Şunları bir şuraya alalım. Burası çok doldu çünkü. Kablo kablo kablo. Evde de böyle mi bu arada her yer kablo kablo?
Ev inanılmaz kötü bir durumda. Yani kablodan bazen böyle halının gözükmediği yerler olabiliyor.
Eşin ne düşünüyor peki bu konuda?
Ee, buraları topla diyor hep. <laughs> Yani topluyorum, ertesi gün bir daha dağılıyor. O da biraz alıştı artık.
Bir de evde küçük çocuk var tabii.
Evet, onu genelde benim odama sokmuyorum zaten.
E, evet.
Çünkü elini attığı her yerde tehlikeli bir şey var. Ben biraz böyle atölye işleriyle de meraklıyım.
Hmm, evet.
Her attığı yerden böyle kesici, delici bir şey eline geçirebiliyor.
Hmm.
Bu aralar tornavidaya sardı mesela. Bir tane şarjlı tornavidam var. Sürekli onunla oynuyor.
Peki bu çantada neler vardır?
Aslında bu çanta bu çantanın bir parçası değil. Başka bir çantamın e, kamera parçası. Burada benim çekim ekipmanlarım var.
Aa, evet.
Şimdi diyeceksiniz ki bir yazılımcının çekimle ne alakası olabilir?
Evet.
Aslında ben sadece yazılımcılık yapmıyorum. Hem YouTube'a içerik üretiyorum. Aynı zamanda kurumsal firmalara eğitimler de veriyorum. Eğitime gittiğimde işte onları bu kameralarla kayda alıyorum. Seviyorum yani böyle bir şekilde bir şeyleri kaydetmeyi.
Hı hı. Makine olarak ne kullanıyoruz?
Evet, ana kameram Fujifilm X T dört. E, mikrofon olarak da yine Rode Wireless Go kullanıyorum. Bu tek başıma çekim yapacağım zaman bunu kullanıyorum. Ama eğer yanımda başka birisi de olacaksa burada Saramonic'lerim var. İkili mikrofon.
Hmm.
E, bunu kullanıyorum. Bir de Sony Z V birim var.
Buyurun.
Bu da vlog kameram. Bunu da yine bana Furkan aldırdı. <laughs>
<laughs> Furkan biraz batırmış seni. <laughs>
Evet. Başka da ha, şurada bir de küçük bir ışığım var. Böyle pilli. Işığın yetersiz olduğu yerlerde
Aa, çok yeterli.
bayağı işe yarıyor.
Çok yeterli.
<laughs>
<laughs> Çok yeterli. Peki burada Ülker çikolatalı gofret. <laughs> Reklam olur mu bilmiyorum artık ama bir yazılımcının çantasında olmazsa olmaz mıdır?
Ee, tabii ki değildir. Ee, <laughs> bunu benim oğlan çantaya atmış olabilir.
<laughs> Peki her şey çıkabilir derken bu kadarını beklemiyordum. Evet.
Evet, burada bir e, Raspberry Pi var. Bunun videosunu çekmiştik.
Kartlardan bulabilirsiniz.
Kartlardan bulabilirsiniz.
<laughs>
Ee, geliştirme amaçlı bazen ihtiyacım olabiliyor. O yüzden yanımda taşıyorum. Kapağını kaybettim.
Evet, ben de niye açık olduğuna böyle bakıyorum ama
Yani kapağını kaybettim. Ama yani çok şey olmuyor. Çünkü buradaki G P I O pinlerini de kullanabiliyorum. Biraz detay bilgi bu.
yani şey dedi şu an, sen anlamazsın, sev de zaten anlatmayayım. <laughs> Değil mi?
<laughs> Yok canım, öyle bir şey demedim tabii ki.
Değil mi? Evet, bir adet çikolata daha çıktı.
Emir Asaf çalışıyor.
Ne? Ha şey, şu anda Batın istiyor çikolata, atalım mı?
Tabii ki atabilirsin.
Peki.
Rejiye rüşvet veriyoruz.
Evet, rejiye rüşvet. Peki.
El fenerim.
Evet.
İkili. Bir daha basınca da üst taraf yanıyor.
Aa, çok iyiymiş bu da.
Evet. Bir de şöyle güzel bir özelliği var. Şurası mıknatıs. Özellikle mesela arabada bir şeyle uğraşırken falan direkt arabanın üstüne böyle yapıştırıyorsun.
Hmm.
Şuraya mesela yapıştırıp deneyebiliriz. Gördüğün gibi bu böyle bu şekilde kalıyor. Özellikle kamp ortamında bulunmaz bir nimet benim için.
Çok iyi ya. Gerçekten ilginç ürünler var bence. Hani yazılımcı çantası evet ama yani baktığımızda bir el feneri de çıkıyor.
Arabamda zaten bir bu kadar daha malzeme var.
Hı hı.
Onlar arabada sabit duruyor. Bunlar sadece çantamda taşıdıklarım.
Çok iyi valla gerçekten. Bu nedir?
O çantanın içinde çanta. Matruşka gibi oldu biraz ama. <laughs> Açabiliriz.
Aa evet, açalım mı?
Katlanabilir bir çanta dedim. İçinden başka şeyler de çıktı. <laughs>
<laughs>
Ee, o bir pürmüz. Hı.
Aa,
Ee, bunu işte kampta ateş yakmak için falan kullanabiliriz.
çok iyi. Ama şey tasarımı da çok iyi. Şöyle
Çantanın içinde birkaç bir şey daha varmış şu an. <laughs> Onu fark ettim.
evet, çıkarıyorum hemen. Bu videoyu kampçının çantası olarak mı değiştirseydik acaba?
Doğada çalışıyoruz. <laughs>
<laughs> Aa, çok iyi.
Evet, bir kafa lambam. Bu da yine iş yaparken bayağı işe yarıyor. E, insanlar bunu kullanmayı çok sevmiyorlar gerçi ama kesinlikle olmazsa olmaz bir ürün.
Bu bayağı kullanışlı bir şey. Çünkü bu bunun içine giriyor değil mi?
Evet, çanta sürekli dolu modda olduğu için herhangi bir şey aldığım zaman çantaya başka bir şey koymam gerektiği zaman bu ikinci çanta olarak imdadıma yetişiyor.
Evet. Çok iyi. Çok iyi. Burada bir şey kalmadı. Buraya geçiyorum. Burada ufak bir yer var gibi duruyor.
Evet, orada ufak bir gözümüz var orada.
Evet.
Orada hafıza kartlarım var.
Buyurun. Şöyle vereyim.
<laughs> Çeviriciler, U S B.
Ne kadar çok çevirici çıktı.
Hı. Cihaz çok olunca çok fazla çeviriye ihtiyaç duyuyoruz.
AirPods'lar da çıktı.
Aynen, onlar da AirPods Pro'larım.
Kılıfı çok ilginç.
S D N'li olmaktan mı geliyor bilmiyorum ama içimde böyle bir sarı siyah aşkı var. Odam da bayağı böyle sarı siyah tasarımda. Bu yani hardal sarısı olan koyu sarıyı bayağı seviyorum ve hayatımda da aktif olarak kullanıyorum.
AirPods'tan memnun musun peki?
Ee, çok memnunum. Özellikle gürültü engellemesi mükemmel çalışıyor. Yani konsantre gerektiren bir iş yapıyorum. Dolayısıyla gürültülü ortamlarda bazen kapatıp ke-, hemen kendimi ortamdan izole edebiliyorum. Çok başarılı.
Peki mesela AirPods Max almayı düşünür müsün?
O büyük kulaküstü kulaklıkları çok kullanamıyorum yani uzun süreli kullanamıyorum.
Hmm.
Evde bir tane var, hani oyun oynarken kullandığım bir kulaklığım var ama çok uzun süreler kullanamıyorum onları. Ee, gözlüklü de olduğum için kıkırdaklarımda ağrı yapıyor. O yüzden kulak içi kulaklık benim için daha kullanışlı her açıdan.
Hmm. Tamam, geçebiliriz sanırım. Burada başka bir şey. Geldik zurnanın zart dediği yere.
Evet, artık en baba cihazların olduğu yer.
Evet, buyurun Ayhan Bey. Engin tecrübelerinizi bekliyoruz.
Evet, burada bir yedinci nesil iPad'im var. Bu iPad'i çoğunlukla ben ikinci ekran olarak <laughs> kullanıyorum.
Hı hı.
Ee, yani yanımda taşıma sebebim o aslında. Evde normal bayağı aktif iPad kullanıcısıyım ama Apple'ın sırf sidecar'ını kullanmak için bunu monitör olarak yanımda taşıyorum. Tabii tablet ihtiyacımı da yine karşılıyor ama asıl amacı onu ekran olarak kullanmak. O da ayrı bir ekran.
Evet, o sırada ben bir şey çıkardım. Yani bu çok hafif de bir şey değil bu arada.
Ee, evet, o işte on beş nokta altı inç bir bilgisayar boyutunda aslında onu MacBook on altı kullanırken aldığım bir ürün. dört K taşınabilir bir monitör bu.
dört K.
dört K.
Wow, çok iyi. Aynı zamanda ben şurada da gördüm. Kulaklık girişi falan bayağı bir girişleri de var şurada.
Ee, evet, yani üzerinde hoparlörü falan da var. Yani doğrudan H D M I'dan bağladığınızda ses çıkışı falan da alabiliyorsunuz. Ya ses özellikleri çok iyi değil tabii ki ama genel olarak günü kurtarabilecek bir ürün.
Hı hı.
Ben de işte ikinci monitör, bununla birlikte üçlü bir monitör setup'ı kurabiliyorum bununla.
Peki illaki yazılımcı başka arkadaşlarım var, ekip arkadaşlarına var. Onlar da mı böyle çift ekran, üç ekran, dört ekran çalışıyor?
Ya bu biraz kişiye özel bir konfor aslında. Yani ben bu şekilde konforlu çalışabiliyorum. Genelde yazılımcılar taşınabilir bilgisayarlarla çalıştığında ikinci bir monitör bile kullanmayabiliyorlar. Hatta benim etrafımdaki birçok arkadaşım ikinci monitör kullanmıyor. Ben üç tane taşıyorum yanımda.
<laughs> Ya evet, evde kullanmak ayrı bir şey tabii ki ama sen bir de yanında taşıyorsun.
Mobil çalışma ortamımız fazla olduğu için sürekli dışarıda iş yapma, özellikle bu pandemi döneminde işte bu home office'in getirmiş olduğu ayrıcalıklarla birlikte herhangi bir yerde çalışma ortamı olabiliyor. İşte bugün evde çalışabiliyoruz, yazlıkta çalışabiliyoruz, deniz kenarında bile çalışabiliyoruz. Dolayısıyla taşınabilir olmak önemli. Yani bu çanta benim taşınabilirliğimi en yüksek seviyeye getiren bir çanta aslında.
Çok iyi ya. Ben gerçekten çok sevdim ama bunu. Yani hani düşünüyorum, evet biz de az çok öğrendik tabii, seninki kadar değil ama yazılım bilgisi şu ekran oldukça iş görecektir senin de dediğin gibi.
Kesinlikle. Bir de dik kullanılabiliyor bu ekran. Dolayısıyla işte yazılımcıların o meşhur dik kullanma olayını bu ekranda da yapabiliyoruz.
<laughs> Peki bunu da köşeye koyduktan sonra dizüstü bilgisayarımıza devam ediyoruz.
Yani bu benim şu an artık canavarım ve çantamızın da son ürünü. MacBook Air, M bir işlemcili bir MacBook Air. Bunu MacBook on altıyı sattıktan sonra aldım. İnanılmaz hafif, pratik. Yani bu kadar çantanın içerisindeki belki de en taşınabilir <laughs> cihazlardan bir tanesi.
Evet, gerçekten hafif.
Ama her şeyin ona bağlanıyor olması da enteresan bir şey.
Evet.
Benim oldukça fazla işimi görüyor. Daha önce MacBook Pro on altı biraz fazla geliyordu bana. Onun üzerinde çünkü Windows da kullanıyordum ama şu an dışarıda Windows kullanmaya ihtiyaç duymuyorum. Windows için sabit bir kasa topladık.
Peki. Ay, koyacak yer kalmadı artık gerçekten.
Yani bu kadar ürünün bu çantadan çıkmış olması beni de şaşırtıyor gerçekten.
İnanılmaz. Gerçekten şu anda bayağı bir ürün var. Hepsi de birbirine bağlanabiliyor. Öyle bir ilginçlik var yani.
Evet.
Hepsinin varış noktası da MacBook gibi aslında bir bakıma. Ve bu kadar şey bu çantaya nasıl sığdı?
Yani şimdi toplarken muhtemelen bayağı zorlanacağız. <laughs> Ben çünkü bunları bir seferde koymuyorum yani böyle çantanın içine.
<laughs>
Sürekli içindeki ürünler değişiyor. Zaten kamp malzemelerinin şu an içinde kalmasından da anlamışsınızdır. Bakalım nasıl toplayacağız.
Vallahi zor bir serüven bizi bekliyor. Buradan
Ee, o bir atkı.
Atkı.
Ve bayağı eski bir atkı aslında.
Hı hı.
Yani onu ben atkı amaçlı kullanmıyorum. Bu çantanın en sevmediğim özelliği şu alt kısımdaki e, sünger dokusu çok ince. O yüzden de bilgisayar, şimdi çantayı yere bıraktığımız zaman vesaire ya da arabada bir yere koyarken e, olası bir düşme durumunda falan çok, çok bir koruyuculuğu yok.
Hmm.
O yüzden ben bunu en alta koyuyorum. E, eski bir atkım o.
Hı hı.
Orada bir yumuşak zemin sağlıyorum. Çünkü oraya işte hem tableti hem bilgisayarı hem monitörü koyduğum zaman orası bayağı değerli bir göz haline geliyor.
Tabii.
O yüzden orayı güzel korumak gerekiyor. Onun için öyle bir çözüm uydurdum ben. Tabii çantanın içerisinde biraz yer kaplıyor ama
Ben de süngerine güvenmediğim sırt çantalarıma kendi atkılarımı bir tavan haline getirip bilgisayarımı onun üstüne oturtturuyorum. Arkada falan gizli bir gözümüz var mı?
yok ama şu mesela çok işime yarıyor. Yine bunu da söyleyebilirim. Burası böyle çek çek valizlerin üstüne takılabilmesi için bir alan. Valizin üstüne takıp valizle birlikte çektiğin zaman çanta düşmeden onun üstünde durabiliyor.
Süper.
O da inanılmaz hayat kurtarıyor.
Çok iyi.
Özellikle seyahat durumunda.
Ben geçen sene bir yurt dışı deneyimim oldu. Sırt çantası, bir tane el bavulu, bir tane çek çek bavul ve sırt çantam böyle değildi. O yüzden bavulun üstüne koyuyorum ama sırt çantası kendini yerlere atıyor yani.
Sürekli düşüyor değil mi?
Evet, berbat bir eziyetti yani o.
Kesinlikle.
O yüzden bu çok mantıklı bir olaymış cidden. Peki.
Evet, o da bayağı hayat kurtaran bir şey yani.
Evet, bir şey kaldı mı? Sanırım kalmadı.
Kalmadı gibi.
Peki bitirirken şunu sormak istiyorum. Bir yazılımcının çantasında olmazsa olmaz şey nedir?
Tabii ki bilgisayarı. Yani bir yazılımcının sadece bilgisayarı olması bile yeter. Yani bunlara bakmayın. Burası biraz abartı, teferruat. Yani bir tane bilgisayar olduktan sonra yazılımcı her yerde, her şekilde çalışabilir. Ki öyle arkadaşım da çok. Ben öyle değilim sadece.
<laughs> Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hepiniz zaten Ayhan abiyi artık tanıyorsunuz videolardan. Fakat bu videoya ben de konuk oldum ve onun çantasını karıştırdık. Bir yazılımcının çantasında neler var hep beraber baktık. Bence oldukça ilginç ürünler var. Özellikle kamp malzemeleri çok ilgimi çekti. Fakat tabii ki hem iPad hem bir monitör hem bir M bir işlemcili MacBook olması da oldukça şaşırtıcı. Çantada bir servet taşınıyor diyebiliriz böylelikle.
Evet, üstüne kameraları da eklediğimizde gerçekten bayağı bir servet taşıyorum yanımda.
Evet. Geldik videonun sonuna. Ayhan abinin bu haftaki videosuna ben konuk oldum ve onun çantasında neler var karıştırdık. Ben çok teşekkür ediyorum beni konuk aldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ben aslında genel olarak çantamdan neler çıktığıyla ilgili yorumlarınızı merak ediyorum. Bu konu hakkındaki yorumlarınızı mutlaka yazın. Eğer videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı ve ShiftDelete nokta net YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.